Efendim selamlar, hoş geldiniz. Günün iki tane sorusu var. Birçok kişi bu iki soruyu soruyor. Bir tanesi muhtemelen siz de soruyorsunuzdur. Bir, sabah hava soğuk, niye üşüyoruz? Hani bahar geliyordu, sıcaklıklar hani artıyordu. İkincisi, bahardı, güneş vardı ama güneşi niye yakalayamadık? Birinci sorunun cevabı efendim bizim bahsettiğimiz ve her zaman olan baharda gece sıcaklıkları öyle hemen artamaz. Hatta şöyle söyleyeyim, orta ve kuzey bölgeler için Haziran'ın ortaları sonlarından önce gece sıcaklıkları öyle hani yaz yaz bahar bahar değerlere pek çıkamıyor. Dolayısıyla bu normal bir durum. Her zaman olan da bu zaten. İkincisi, niçin hani bahar bahar dedik ama güneş çok fazla olmadı. Şimdi onun da cevabı şurada. Şimdi basınç haritamızı bir daha size göstereceğiz simülasyonumuzda. Oraya geldiğimizde konuyu tekrar açacağım ben burayı. Burada bir arada anlatayım. Evet, kuvvetli bir yüksek basınç ya da kuvvetli bir alçak basınç yok ama bir basınç değişimi de söz konusu değil. Dolayısıyla hareketlilik zayıf. O nedenle bulutlar havada dağılmadan kaldı. Isınmaya rağmen, sıcaklığın gündüz artmasına rağmen bulutlar dağılamadı. Dağılamayınca bizim beklediğimiz sıcaklığın da bir tık altında kaldı. Ama zaten sıcaklık hani öyle 13'ler 15'lerden tırmandı. 20'lere gitti ama 22, 23, 24'lere kuzey bölgelerde Marmara'nın kuzeyinde çıkmasını bekliyorduk. O 3-4 dereceyi biraz geride bıraktı o bulutlanma nedeniyle. Efendim bu iki soruya açıklık getirdikten sonra, ki ben bu havadan yine memnun değilim. İstediğin kadar açıklık getir Bünyamin de diyor olabilirsiniz. O güneşi görmek istiyoruz. Göreceğiz efendim. Hafta sonunda o güneşlenme artıyor 23 Nisan'la beraber zaten. Şimdi dediğimiz gibi bu iki soruya açıklama getirdikten sonra dönüyoruz, bakıyoruz efendim Mayıs'ta bir değişim var mı? Çünkü zaten günlük, 10 günlük, 15 günlük şöyle bir projeksiyon açıyoruz önümüze. Onun dışında kalan Mayıs'ın kalanındaki ortalama ne durumda? Şimdi her yenilenmiş model çıktısında NOAA bizi bir tık daha soğutuyor. <laughs> Dolayısıyla soğutuyor derken kendisinden değil, sıcaklık bakımından. Şimdi birkaç gün öncesine kadar, bir hafta öncesine kadar Avrupa normalin 1,5 derece kadar üzerinde, biz yarım bir derece kadar üzerinde görünüyorduk. Avrupa 1 derece kadar aşağı indi. Biz de 1 derece kadar aşağı indik. Dolayısıyla biz ne olduk? Normale geldik. 1 derece üzerinden 1 derece aşağı inince tabii normale geliyorsunuz. Avrupa orta ve kuzey yine normalin biraz üzerinde, yarım bir derece kadar, ama biz öyle değiliz. Biz artık son verilerde haritada görüyorsunuz ki bu normalize edilmemiş, yani ekstrem uç veriler de işin içinde. Ona rağmen rengini turuncuya, kırmızıya neredeyse hiçbir yerde boyamamış. Çok küçük bir alanda Güney Ege'de, çok küçük bir alanda Güneydoğu'da, çok dar bir alanda Doğu Anadolu'nun ucunda, kuzeyinde Kars, Ardahan çevrelerinde haritamız boyanmış. Bunun dışında o da En açık renkli. Dolayısıyla tam normallerde gösteriyor Mayıs ayı için NOAA bizim bulunduğumuz coğrafyayı. Bu ne anlama geliyor? Bir, normallerde olduğumuz <laughs> anlamına geliyor. İkincisi şu anlama geliyor. Dalgalanmalar eğer olursa normali çok aşan sıcaklıklarda olacak, normalin altına inen sıcaklıklarda. Dolayısıyla bizim beklentimiz o dalgalanmaların Nisan'daki kadar büyük olmamakla beraber yine olacağı yönünde. Dolayısıyla böyle bir dalgalı dalgalı 10, 12, 15 derecelik düşüşler artışlar değil, 4, 5, 6 derecelik düşüşler artışlar muhtemelen görebileceğiz ki onlardan bir tanesi de Mayıs'ın hemen başında, yani bayramın ikinci, üçüncü gününde ve sonrasında haftanın kalan günlerinde muhtemelen olacak. Şimdi onun detayına geçmeden önce simülasyonlarımız efendim çalışmaya başlasın. Hemen geliyor ekranlarınıza. Bir hafta sonuna bir ne zamana bakacağız? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na bakacağız. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun diyoruz. Önce çocuklarınkini kutluyoruz, sonra hepimizinkini efendim. Şimdi birincisi, biz de Avrupa ile beraber baktığımızda Avrupa'nın orta ve batı kesimlerinde bir alçak basınç geziniyor. Şöyle batısından orta kesimlerine doğru gidiyor ama giderken de enerjisini yitiriyor. Yani doluyor. Yüksek basınç alçak basıncı dolduruyor ve hareket ederken bu iyice küçülüp kaybolmaya başlıyor. Dolayısıyla zaten haritamızda da bunu görüyoruz. Sonrasında dünyayı çeviriyoruz. Bizde basınç dalgalanması büyük seviyede değil. O nedenle böyle bir alçak basınca doğru renk değiştirecek kadar, modelimiz boyayacak kadar ya da yüksek basınca doğru boyayacak kadar bir değişim göstermiyor. Bu değişimi göstermemesi, hani biz yüksek basınçta hava hareketsiz kalır, güneşse güneş, bulutsa bulut devam eder diyoruz ya. Hareketsiz olduğu zamanlarda da bu basınç dalgalanmasının çok olmadığı zamanlarda da bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla yine bir potansiyel kuzey bölgelerde bulutu çok güneşi az bir gökyüzüyle kalma olasılığımızı bize gösteriyor. Ama şu anki tahminler, modeller bize güneşlenme parçalı bulutlar arasından olsa da olacak diyor. Yurdun büyük kısmında bu böyle. Ne var? Yağış var. Bu gece ne kadar var? Çok az var. Bu gece Marmara'da üzerinden geçecek bir yağış var. Muhtemelen Trakya'nın büyük kısmı, Çanakkale, Balıkesir ıslanacak. Gece İstanbul, Bursa, Kocaeli çevreleri ıslanacak. Yarın sabahın erken saatleri, yani 9-10 sularını geçirdikten sonra yağışa veda ediyoruz. Dolayısıyla kutlamaların başladığı erken saatlerde şöyle bir yağmura yakalanma ihtimali ortaya çıkabilir İstanbul, Kocaeli, Bursa çevreleri için. Ama bu yalnızca bir bulutlanma yapıp da geçme olasılığı biraz daha erken bitme ihtimali var. Ama modeller saat 9'a kadar İstanbul'da Anadolu yakasında yağış olasılığının bulunduğunu söylüyor. Sonrasında yağışa veda edeceğiz. Bakın simülasyonumuzda da burada onu göreceğiz. Yağış simülasyonumuzda daha doğrusu. Bakın Avrupa'nın orta kesimlerinden kuzeydoğuya doğru ilerleyen bir alçak basınçtan bahsettik ya. Görüyor musunuz nasıl İspanya çevrelerinden gelip Orta Avrupa'dan kuzeye doğru ilerliyor ve sıkı sağanaklar yapıyor. Nerede? İspanya'da yapıyor. Fransa'nın güneyinde yapıyor. Alpler ve çevresindeki ülkelerde yapıp kuzeye doğru ilerliyor. Dünyayı çevirdik. Bulutlar, o kuzeydeki gri alanı görüyor musunuz? O yağışı gösteren yeşilden itibaren, hatta maviden itibaren başlayan alan gri renkler bulutluluk gösteriyor bize. Bulutluluk nerede varmış bugün için? Marmara kuzey kesimlerinde, Batı Karadeniz'de, ardından Orta Karadeniz'de. Şimdi 23 Nisan'a geldiğimizde o bulutlardan yine var. Ne zamana kadar? Sabah 7, 8, 9 ilerliyoruz ve saat 12 ya da 11-12 itibariyle artık o gri alandan çıkıyor Marmara ve Ege'nin tamamı. Bu sefer İç Anadolu ve Batı Karadeniz'e doğru ilerliyor. Bu alanda parçalı bulutlar oluşabilecek. 12 bir suları diyoruz. Ardından İç Anadolu'ya, Karadeniz'e doğru ilerliyor o bulutlanma. Ve devam ediyoruz. Bakın ilerleyen günlere 24 Nisan'a geldik. Yani pazara yine yurdun büyük kısmı yağışsız efendim. Zaten önümüzdeki bir hafta 10 günlük dönemde kayda değer bir yağışımız, hani böyle geniş bir alandan geçecek bir yağışımız yok. Şimdi şöyle Avrupa ile beraber bir baktığımızda en yüksek sıcaklıklar bizde görünüyor. Renk kıpkırmızı. Balkanlarla beraber işte Romanya, Bulgaristan bu şekilde. Hemen biraz daha 23'üne gidiyoruz. Bakın bizdeki değişimi görüyor musunuz? Basra Körfezi'nin sıcakları giriş yapıyor. Kırmızıdan artık siyaha doğru dönmeye başlıyor. Dolayısıyla bizde ısınma, Avrupa'daysa renkler biraz daha sarıya dönüyor. Avrupa biraz soğuyor. 24'ünde yine sıcak. Bakın dünyayı çevirelim bakalım. 22 Nisan şöyle saat kaça gelelim? 13'e gelelim. Saat 13 suları. O en sağda gördüğümüz o neredeyse siyaha dönmüş renk en yüksek sıcaklığı gösteriyor. Orası daha bize giriş yapmamış. Şimdi ilerletiyoruz saati. Ayın 23'üne geliyoruz. Bakın öğle saatlerinde artık o siyah renkler giriş yapmaya başlıyor. İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu, Akdeniz, Bayağı bir ısınıyor. Yani cumadan biraz daha yüksek sıcaklıklar alıyor. Güneşlenme de artacak. Çünkü oradan kuru bir hava geliyor efendim aynı zamanda. 24'üne geldiğimizde öğle saatlerinde yine İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu, Akdeniz o rengi kırmızıdan da koyu renkler alıyor ama Marmara, Karadeniz'in kıyı kesimlerinde bir değişim yok. Dolayısıyla o 22-23, Marmara'nın güneyinde 25-26 dereceler hafta sonunda da korunuyor, değişmiyor anlamı çıkıyor buradan efendim. Bir de rüzgarımıza bakalım, bir kuvvetli rüzgar var mı? O bakın İspanya'yı çevreleyen rüzgarları görüyorsunuz. Bizdeki lodos diye tabir ettiğimiz yönden aslında bu lodos yerelde bir ad, bir yönü belirtiyor aslında. Yani güneybatıdan kuzeydoğuya doğru esen rüzgar. İspanya'nın doğu kıyılarından esen rüzgar var. Kuvvetli fırtına şeklinde. Hemen şöyle dünyayı çevirdik. Bize baktık. Bizde Karadeniz'de kuvvetli rüzgarlar var. Orta Karadeniz açıklarında. Onun dışında çok kuvvetli bir rüzgar görmüyoruz. Şimdi nereye geliyoruz? Gelelim bayramın durumuna. Şimdi bu tırmanan sıcaklıklarla güneşlenme devam ediyor. Önümüzdeki hafta daha da artıyor. Haftanın ilk yarısında özellikle İç Anadolu'da, güneyde yani artık böyle 30'lar falan, hani bir yazı zorlayacak değerler bir var bir yok diye bahsediyorduk ama hani baharı aşacak, o bir gerçek diye bahsediyorduk. Şimdi tekrar yaza doğru yüzünü çevirmeye başladı bu sıcaklıklar. Dolayısıyla önümüzdeki hafta sıcaklık bir artıyor. Sonrasında bayrama doğru ilerlerken bayramın birinci, ikinci günü yani ayın 2 ve 3'ünde bir dalgalanma var sıcaklıkta. Büyük değerlerde değil ama bir dalgalanma var. 5-6 derecelik bir dalgalanma kuzey bölgeleri etkileyecek görüntüsü var. Dolayısıyla o alanda minimumda bir kere bulutlanma yapar. Yağış yapar mı onu konuşacağız çünkü bu mesafeden şöyle baktığımızda bulanık görünüyor efendim orası. Tekrar konuşacağız. Kendinize çok dikkat edin. Çok güzel bir hafta sonu olsun efendim. Lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi de açın hatırlatmasını tekrar yapıyoruz. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınızla da videolarımızı paylaşın lütfen diyoruz. Hemen geçelim bakalım önümüzdeki birkaç gün görelim. Arkasından simülasyonlarımız sizlerle efendim. Hoşçakalın.